Selam hidayete tabi olanlara. Son günlerde İsmailağa cemaatine yapılan yardımların hızla kesildiğini gören ismailağa ulema heyeti e, tedbir amaçlı, kendilerine göre tedbir amaçlı belli başlı adımlar atarak kendini gündemde e, tutmaya devam ediyor. Ve aynı zamanda asalak ve malo e, sözde Müslümanlara karşı da kendini ehli sünnetin müdavimi olarak e, koruma gayretinde. Şimdi bakıldığı zaman e, son zamanlarda işte e, Hüseyin Çevik'e şey yapmışlar, e, son dakika haberi diye gördüm. İşte Hüseyin Çevik e, cin, cinsel konular hakkında yapmış olduğu sohbetlerden dolayıymış. Hüseyin Çevik hakkında açıklama yapıyorlar. İsmailağa cemaatiyle herhangi bir ilişkisi yoktur. Bizim cemaatimizden değildir tarzında ve arkasından onun hakkında da suç duyurusunda buyurulduğu iddia ediliyor. Böyle bir e, konu başlığı var. Böyle bir gündem var şu an. Peki bu işin e, iç yüzü nedir? Birincisi bir kere Hüseyin Çevik'e bu şekilde saldırmalarının, kuduz köpek gibi bu şekilde saldırmalarının asli sebebi Hüseyin Çevik'in yapmış olduğu bu açıklamalar değil, yapmış olduğu başka açıklamalardan kaynaklanıyor. Şimdi Hüseyin Çevik ondan sonra ahir zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden gözüküp ümmeti ifsat edecek büyük deccalden önce otuz tane küçük deccallerden bir taifenin İsmailağa cemaati olduğunu açıkladığını gördüklerinden İsmailağa cemaatine yapılan yardımlar sekteye uğramasın ve ehl-i sünnetin kalesi olarak görülmeye devam etsin diye Hüseyin Çevik'e, e, Hüseyin Çevik'in ısıracak bir yerini bulamadılar. Isıracak tek nokta olarak cinsel konular hakkında, cins, cin, cinsellikle ilgili açıklamalarını baz alarak ondan dolayı ona işte dava açılmış ya da suç duyurusunda bulunmuş. Peki Hüseyin Çevik hakkında böyle bir olay var iken neden İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadet eskitiriz diyen İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet hakkında herhangi bir şey yok? Nedeni de şu, çünkü aynı İngiliz kraliyet ailesinden İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'in aldığı fetvanın aynı, aynısını ismailağa ulema heyeti de Cübbeli'ye verdiği için. Sebebi bu. Neden? Şimdi e, bakıldığı zaman nübüvvet mührünü farklı bir şekilde tabirler ortaya koymaya başladılar. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, e, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in nübüvvet mührünü görüp tarif eden ashabı, işte Hazreti Ayşe anamız olsun ve diğer sahabelerden diğerleri tarif ederlerken nübüvvet mührünü incir kadardır, işte incir gibidir. Ondan sonra e, güvercin yumurtası, keklik yumurtası tabirler bu şekilken Cübbeli Ahmet çıktı İngiliz kraliyet düğmelerine dayanarak ve ismailağa ulema heyetine dayanarak sırtını o iki tane içi boş kayaya dayayarak dedi ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührü deve yumurtası kadardır.
Ne, yani bunu bu şekilde açıkladı. Neden bu şekilde açıkladı? Şimdi o bulunduğu bu zamanda, bu açıklamanın yapıldığı bu zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği Mehdi olmasa, olmasa bu açıklamayı yapmazlar. Niye? Bir kere birincisi şu. Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Mehdi, Mehdi aleyhisselamın sağ yanında inci yandıran yıldız gibi bir işaret vardır diye açık, aleni bir alamet bildirmiş. Bu alamet herkesin göreceği bir alamet olduğundan, e, bakıldığı zaman İsmailağa cemaati de kendini ehli sünnete nispet eden bir topluluk olduğundan ve cemaat taassubundan ve çıkarları gereği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirmiş olduğu Mehdi aleyhisselama biat etmeyecek ve iman etmeyecek bir topluluk, bir harici topluluk olduklarından bu e, nübüvvet mührünün aynısı, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le olan nübüvvet mührünün aynısı Mehdi aleyhisselamın da iki küreklerin arasında olacağından çıkıp nübüvvet mührünün tarifini farklı yapıyorlar ki insanlar yarın bir gün ya da ileriki e, zamanlarda baktıkları zaman nübüvvet mührüne ondan sonra deve kuşu yumurtası kadar olması gerekiyor diyerek inkar edebilsin diyedir. Selam hidayete tabi olanlara.